Kezzebet Semudu. Birinci bölümde Allah Subhanahu ve Teala nefs terbiyesinden bize bahsetti. Nefs terbiye olmayınca ne olur? Bu sefer azgınlaşır. Azgınlaşınca isyana gider. İsyana gidince de alır sahibini helaka götürür. İşte bu helaka götürüşünün bir örneği olarak Semud kavmi de şimdi anlatıyor Allahu Teala. Celle Celaluhu. Kezzebet Semud. Semud yalanladı. Semud kavmi neyi yalanladılar? Peygamberlerini. Mef'ul ya mahsuftur diyor ya da bilindiği için hasfedilmiştir. Fiil lazım seviyesine indirilmiştir yani. Neden yalanladılar peki? Bi dagvaha, bi isyaniha. İsyanlarından, asiliklerinden, haddi aşmalarından dolayı. Müfessir burada çok güzel bir anlatım yapmış. Diyor ki demek ki ayet bize burada işaret sunuyor. Demek ki isyanın neticesi, sonucu nedir? Küfürdür. İnsan günahlara dalar, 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 alır o günahlar onu dinden dışarıya çıkartır. Nereden anlıyoruz? Bak, kezzebet semudu bidagvaha. İsyanlarının neticesinde peygamberlerini yalanladılar. İlk etapta ne yapmışlar demek ki? Yalanlamıyorlarmış. İlk etapta bu haramdır diyormuş peygamberleri onlara Salih Aleyhisselam. Onlar o haramı işliyorlarmış. İşledikleri için neticede ne oldu? İsyan, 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 isyan. Alıp en son nefsi, çünkü isyan, günah nedir? Nefsi azdıran şeylerdir. Nefs azgın bir varlık, terbiye etmezsen o devamlı ister. Nasıl mesela obezlik mesela. Adam yedikçe mide açılıyor. Yedikçe mide açılıyor, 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 açılıyor. Artık adam odadan dışarıya çıkartamıyorlar adamı. O hale gelmiş. Nefs böyle bir şey işte. Yedikçe yediriyor, yedikçe yediriyor yani. Verdikçe istiyor, verdikçe istiyor. Terbiye etmezsen onu, günahlara dalarsan bu sefer ne yapıyor? Günah, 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 günah. Bu sefer peygamberler orada ya bu günahtır, bunun neticesinde cehennem azabı çekersin. O vicdan azabını ortadan kaldırmak için bu sefer peygamberini yalanlamaya başlıyor. Aynen bugünkü üniversite gençliği aynı tiptir yani. Ateist olmaya böyle sürükleniyorlar yani. Nasıl sürükleniyor? Önce ona bu haramdır deniliyor, eziliyor. Haramı işliyorum. İçinde bir iman var. Kıvılcım halinde. Daha sönmemiş. İman var. Kardeşim bu haramdır, bunu yapma diye söylendiği zaman eziliyor.
Vicdan azabı, vicdan azabı ama o kıvılcım, o vicdan azabını ona hissettiren kıvılcım devamlı günahlarla söndürülmek üzerine çalışılıyor. O kıvılcımı alevlendirmek için biraz ibadet yapsa ayağa kaldıracak kendini. Yapmıyor, devamlı günahlarla üzerine su dök, günahlarla üzerine su dök. O kıvılcım ileride ne oluyor? Sönüyor. O ezikliği bu sefer hoşlanmıyor o eziklikten. Ne günahı kardeşim diyor. Böyle bir günah yok.